Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün güzel bir açma mı diyelim arkadaşlar? Kruvasan mı diyelim vallahi poğaça mı ne isterseniz hepsi oluyor. Acayip de güzel oluyor. Şöyle evde olan malzemelerimizden bir su bardağı sütümüz var. Sütümüzü ılıttık. Efendim oğlum? Ilgaz canı çikolata istiyormuş. Dedesi çikolata almaya gönderdik şimdi. He? Bir su bardağı suyumuz var. Bu da ılık. Hemen burada bir yemek kaşığı şekerimiz var. Onu da döktüm. Bir paket mayamızı. Şimdi sıvı yağımızı dökmeden bunu biraz bekleyeceğim. Mayamız biraz kabarsın. Mayamız şöyle kabardı. Hemen burada bir bardak sıvı yağımız var. Onu da ilave ettim. 5,5 su bardağı da unumuz var arkadaşlar. Unumuzu da şöyle yarıdan fazlasını döktük. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Onu da ilave ettik. Şimdi hamurumuzu yumuşak bir şekilde yoğuralım. Hamurumuz şöyle aziz Allah ezanı başladı arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Hemen mayalanmaya bırakalım. Şöyle hamurumun güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel kabardı. Hemen şöyle havasını bir alalım. Altına az bir un serpiştirip hiç hamurumuzu israf etmeden gördüğünüz gibi gayet güzel yumuşacık. 12 eşit parçaya ayırdık. Şimdi yumaklarımızı şöyle yumuşak olduğu için az bir un koydum. Şu şekil.
Şimdi arkadaşlar yapmış olduğum hamurlarımı şöyle küçük küçük merdanem yardımıyla açacağım. Vaktiniz varsa bekletebilirsiniz. Daha kolay açılır yumaklarınız. Hemen şöyle kenara alalım. Hamurumuz çok yumuşak. Onun için şöyle unun yardımıyla açmaya çalışalım. Hemen bunu da kenara aldık. Hepsini bu şekilde açalım. Şimdi hamurlarımın hepsini açtım arkadaşlar. Şöyle 100 gram oda sıcaklığında tereyağımız var. Tereyağımızı da her kat arasında sürecek. Hamurumuz yumuşak olduğu için esneme yapar. Şu şekil. Bunu da bunun üzerine tekrardan her kat aramıza tereyağımızı sürelim. İki sıra halinde yapacağım. Şöyle hamurumuzun son katı. Hepsini güzelce incecik şekilde sürdük. Son hamurlarımızı onun üzerine koyup şimdi hamurlarımı buzluğuma koyacağım arkadaşlar. Buzluğumda yarım saat dinlenecek. Hamurumu şöyle tepsime aldım. Üzerini kapattım. Buzluğumda yarım saat dinlendireceğim. Şöyle arkadaşlar hamurumu yarım saat dinlendirdim.
İlkini aldım. Önce elimle şöyle bastırarak, hamurumuz çok yumuşak olduğu için sonra merdanemizle şu şekil kenarlarından, bakın nasıl kabarmış. Hemen ortasındaki havasını alalım. Baloncuklar yapmasın. Şimdi hamurumu yuvarlak şekilde açtım. Şöyle ortasından karşıya, sonra bu şekil. Şöyle bir daha inceltecek. Küçük küçük olacak poğaçalarımız. Ortalarını bulalım. Kat kat olduğu için hemen kat aralarından bıçağımıza sarıyor arkadaşlar. Evet, şimdi hepsini kestik şöyle. Evimizde beyaz peynirimiz bitmiş arkadaşlar. Ben de şöyle kaşar peynir kullanacağım. Kenarlarına getirmemeye çalışacağım pişerken. Çünkü eriyeceği için taşmasın. Sadece şu orta kısımlarını koyacağım. Aslında beyaz peynir kullanırsanız daha güzel olur. Pişerken eriyeceği için kenarlarını taşma yapacak. Patatesi de çok güzel oluyor arkadaşlar. Patates varsa onu da deneyin iç harcı olarak. Gerçekten o da çok güzel. Şimdi şöyle hamurumuzu sarmaya başladık. Arkadaşlar bunun özelliği şekli fazla güzel olmasa bile yumuşak yoğurduğunuzda gerçekten acayip güzel oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle kendinize çekiştirerek de sararsanız şu kat arası daha fazla olur. Şöyle ikincimizi de hemen yaptık. Hızlı bir şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar ben şeklinden çok buna şeyini önem veriyorum. Çünkü ben bundan bir daha yapmıştım. Çok beğenilmişti misafirlerime.
Hamurunu gayet yumuşak yoğurun. Şöyle kendinize doğru çekerek de sararsanız katınız daha fazla olur. Hemen şöyle önümüze doğru çevirelim. Hızlı bir şekilde. Şöyle bir adet yumurtamızın sarısı var arkadaşlar. Onu hemen çırpıp poğaçalarımızın üzerine güzelce sürelim hepsini. Şöyle yumurtalarımızın hepsini sürdük. Fırınımı 200 dereceye ayarladım. 200 derecede fanlı ayarda pişireceğim arkadaşlar. Hemen fırınımıza gönderelim. Şöyle poğaçalarımız pişti arkadaşlar. Pamuk gibi yumuşacık. Bakın hamuru ne kadar yumuşak yoğursanız dediğim gibi o kadar güzel olur. O kaşar da içinde erimiş. Şöyle. Beğendiyseniz kanalımıza kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.